Selam herkese. Bugün Ekim ayı kutusu geldi. Dene Bunu ilk defa geldi. Burada şimdi kutuyu açmıştım ama size de göstermek istedim. Böyle kutumuz biraz yıpranmış ama bakalım neler geldi. Bunları beraber deneriz sizle. Kutuyu tam bilemedim. Bakayım biraz. Bir tane Lava Nut fındık aşkı gelmiş. Bu arada reklam işbirliği yoktur. Ücretsiz yollandı. İlk defa ücretsiz bir şey aldım yani. <clears throat> Uzun zamandır. Şöyle. Bunları sınava yaklaştığım için sınavda yerim. Lava Night fındık aşkı. Bunu hiç yememiştim. Değişik şeyler yollamışlar. Hep diyetteyim ama bunlar da hep tatlı tür şeyler, barlar. Bu yer fıstıklı bar. Rodeo. Bunu da deneyeceğim. Ay bu Laviva. Bu çok güzel. Bunu yemiştim. Premium bitter kaplamalı. Hep genelde yiyecek üzerine yollamışlar. Sanki bana inat yapıyorlarmış gibi. Bu içecek. Bunu güzel sarmışlar. Oya diye bir şey. Bunu beraber içeriz. Ya da ablamla da deneyebilirim. Bilmiyorum. Şöyle. Teşekkür ederim bu arada denebunu.com. Ovaya diye bir şey gelmiş içecek. Aa bak bunu merak ediyordum. Biz krem cookie. Bayağı da büyük paketi. Deneme boyu falan değil. Bayağı güzel şeyler yollamışlar bu arada. Ekstra büyük, ekstra kremalı. Ve kakaolu. Bunları denersem size de video çekerim. İsterseniz. Şöyle Yumoş'un yumuşatıcısı. 2 yıkamalıkmış. Bunu da deneyeceğim. Bunların hepsini yorumlayacağım. Bitti mi? Hayır. Bu bisküvi biraz ezilmiş ama olsun. Bu da çokoturta. Çikolatalı tart. Bu da. Bayağı bir tatlı bisküvi doldurmuşlar. Şimdi bunlara bakalım bunlar neymiş. Bu Yumoş Ekstra'nın kalıcılığını anlatıyor burada. Bunda da hazlı dolu şekilde yaşayın diyor. Leyva yollamış. Markaları falan güzel gerçekten. Bu da en yüksek magnezyum ve mineralli içeceğiymiş. Ayaya. İlk defa içeceğim bu arada. İçersem de videosunu çekerim isterseniz.
Aa, banyo duş jelleri de yollamışlar. Çok iyi yalnız. Bu pakete bayıldım. Ekim ayı kutusu. İnşallah diğer ayları da yakalarım. Tesadüfen yakaladım. Normalde hiç yakalayamıyordum. Yaklaşık bir yıldır üyeyim yani. Deniz mineralli. Dalan markasının banyo duş jeli, arındırıcı etki, greyfurtlu. Bunlar da iki yıkamalık falan herhalde. Bu da duş jeli. Bu da aloe veralı. Böyle ben çok memnun oldum. Yani beğendim. Bir de kutusu biraz yırtılmış ama olsun. Yani arada böyle şeyler beni mutlu ediyor. Umarım böyle hep gelir. Öpüyorum hepinizi. Sağlıcakla kalın. Ben çok beğendim kutumu. İnşallah siz de beğenirsiniz. Hatta bir tanesini deneyelim beraber. Ne yesem ne yesem. Hem şu an midem kazınmışken. Şu barı yiyebiliriz. Barı nasılmış? Rodeo. Bunu deneyelim beraber. O kadar baktık yani, yemeden olmaz. Bakalım nasılmış tadı. Ay, kokusu çok güzel. Şöyle. Çok güzel. Şeye benziyor. Metroya benziyor. Ben çok severim böyle şeyleri. Sevdim valla. İçi fıstıklı. Bayağı da güzel yani. Şöyle. Canım çekenler hakkını helal etsin. Bayağı bir abur cubur paketi gibi olmuş ama ben çok mutlu oldum yani. Bu aralar ihtiyacım vardı. Ha, zaten kendime alıyorum da yine de böyle başkaları tarafından gelmesi çok hoşuma gidiyor. Çok teşekkür ederim. Hoşçakalın.